Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Samsung Galaxy S23 Fan Edition'ın incelemesini yapacağız. Hızlı bir inceleme olacak. Alınır mı? Zaten yeni bir telefon olduğu için siz de araştırmışsınızdır. Merak edenler bu telefonun artı eksi yönleri neler? Bundan bahsedeceğim finalde. Önce bir teknik detaylarını hızlıca bir geçelim. Şu an gördüğümüz ekran 6.4 inç Full HD Plus 120 Hz dinamik AMOLED bir ekranımız var. HDR10 Plus desteğimiz var. Bu ekranda yine ekran parlaklığımız, şöyle çekeyim aşağı doğru. Son aldığımızda otomatikte 1450 nite kadar çıkabiliyor. Bu da gerçekten düşük ışıkta, güneş ışığında daha doğrusu ekranı görmenizi sağlayan bir detay. 1450 nit gayet iyi bir değer olduğunu söylemem gerekti. Telefonun ekran kasa oranı telefonun eksi noktalarında sayacağım bir durum arkadaşlar. Şu yanlardaki çerçeve boşlukları alt taraflara yakın olsun diye biraz bırakılmış ve telefon iPhone 11 gibi olmuş bu boşluklar yüzünden. Bence bunları S20 Fan Edition'daki gibi, hatta S21 FE'deki gibi daha ince yapsalarmış bu telefon gerçekten tasarım olarak da çok çok ön plana çıkacak bir telefon olurdu. Ama fiyat uygun yapmak için maalesef buralarda boşluk bırakmışlar. Hep bir yerden kırdıkları gibi. Telefonun boyutlarıyla devam edeyim. 158 mm bir uzunluğumuz, 76.5 mm bir genişliğimiz, 8.2 mm'de bir kalınlığımız var. Böyle karemsi yanlardan eğim almış bir de tasarımı var. Kamera çıkıntılarımız böyle. Tek yekpare bir kamera çıkıntısı yok. Yine Samsung'un yeni serilerinde olduğu gibi. Hatta Samsung Galaxy A54'teki tasarım ile birebir neredeyse aynı bir kamera tasarımı var. Telefonun ekran ve tasarım detayları böyleydi. Ekran kalitesi gerçekten iyi. Hatta YouTube'dan şimdi bir tane video açalım. Telefonun bir ekran kalitesini görelim. Onunla beraber ses kalitesini de görmüş oluruz. Dolby Atmos ses desteği var telefonda. Şimdi 120 Hz ekranda böyle 4K bir video açayım. Sizle beraber ekran kalitesini de yorumlayayım hemen. Buradan HDR seçeneklerinden 1080-60 açıyorum. Samsung'un gerçekten AMOLED ekranları, dinamik AMOLED ekranları çok başarılı olduğunu söylemem lazım. Bu telefonda da çok başarılı bir AMOLED ekran var. Samsung'un zaten S20 hatta S10 Plus serisinden itibaren ekranları çok başarılı. Ama bu telefonda dezavantajı ne? Şöyle tekrar açayım bir videoyu görüntü olarak. Abi şu yanlarda siyahlıklar olduğu için video izlerken o Samsung'un sonsuz ekran adında bize anlattığı bu ekranların hissini vermeyi engelletiyor. Sadece şu yanlardaki boşluklar. Hemen çıkıyorum telifsiz müziklerden telefonun ses kalitesini size dinletmek için bir hemen müzik açacağım. Altta bir tane hoparlörümüz. Bir de ayrıca bölümün olduğu yerde yine ikinci stereo ses bulunuyor. Hemen bir şarkı açalım.
Şimdi bu telefonun ses kalitesi ile ilgili şunu söylemem lazım. Alttan ana hoparlörümüzden gelen ses yüksek ses seviyesine sahip. Ahize bölümünden gelen ses o kadar yüksek değil. Yani bu bence biraz daha yüksek olabilirmiş açıkçası. Çünkü Samsung'un S23 Ultra'sında veya Xiaomi'nin Mi 10 Pro'larında vesaire iki taraftan gelen ses çok yakın birbirine. Bu telefondan iki taraftan gelen ses aynı değil. Ahizeden gelen ses düşük ve telefonda bas yok denecek kadar az. Şöyle tekrar açayım bakın. Yine bir baş şarkı açayım. Onda da görün. Bakın bu şarkı normalde bas vuran bir şarkı ama telefonun ses kalitesinde böyle bir durum var. Bas ağırlıklı veya bas gereken yerde bas vuramıyor maalesef. İnanılmaz yüksek, inanılmaz bas, tok sesler çıkarmıyor. Dengeli bir ses çıkarıyor, onu söylemem lazım. Yani bu telefonu alanlar S21 FE ve S20 FE'de alabilecekleri performansın üstünde bir ekran veya ses performansı almıyor. Bunu söyleyeyim. Hatta yanlardaki çerçeveler biraz dezavantaj. Ama telefonun alüminyum bir kasası var, onu söyleyeyim. Arkada Gorilla Glass, arka ve ön Gorilla Glass 5. Yanlar alüminyum. Samsung'un diğer S21 veya özellikle S21 FE'nin arka tarafı tam bir plastik canavarıydı. Şimdi telefonun kamera detaylarına gelmek istiyorum. 50 megapiksellik ana kameramız var. f1.8 diyafram açıklığına sahip. 12 megapiksellik geniş açılı kameramız var. F2.2 diyafram açıklığına sahip 123 derece bir geniş açılı kameramız var. Üçüncü kameramız periskop telefoto kamerası. 3x optik zoom yapıyor. Bu da 75 mm bir odak uzaklığı var. Yani 75 mm, 80 mm zaten klasik Samsung'un S20F ve S21F'de kullandığı optik zoom'un aynısını buna koymuşlar. Yine S21F'deki ana 50 megapikseli buna koymuşlar. Yine iki telefonda da olan geniş açılı 12 megapiksellik kamerayı buna koymuşlar. Hafiften bir göstereyim size, portre moduyla çektiğim bir görsel var burada. Yine normal çekim ve bokeh efektini uyguladığım çekim. Düşük ışıkta çekimi yaptım bu arada, onu söyleyeyim. Telefonun işlemciden dolayı, sürümden dolayı işleme yeteneği S21F veya S20F'ye göre çok daha iyi. Dediğim gibi video çekimlerini, çektiğim videoları, fotoğrafları şimdi izleyelim, sonra devam edeceğiz.
Ekstrem şeyler beklemeyen insanlar için optik zoom'unuz var. Ana kamerayla da optik zoom yapabiliyorsunuz. Portre efektleri, bokeh efektleri gayet yeterli. Ana çekim yaptığınız kamerada güzel işliyor fotoğrafları ve güzel sonuçlar size veriyor açıkçası. Telefonu biraz arayüzünde de gezmek istiyorum bu arada. Ekran bölümüne geliyorum. Buradan karanlık modu veya aydınlık modu alabilirsiniz. Karanlık modda kullananlar şu yanlardaki siyah boşluğu fazla hissetmezler. O yüzden karanlık modda da kullanabilirsiniz. Burada pürüzsüz hareket, yani ekranın 60 veya 120 arasında seçenek veriyor size. Bu arada telefonda 4500 mAh bir bataryamız, 25 wattlık hızlı şarjımız var. Burada da eleştirim var. 3. nesildir, yine 25 watt ve yine 4500 mAh batarya. Hadi batarya yine 4500 mAh olsun. Bari telefonun hızlı şarjını 45 watt yapın. Bir farklılık olsun yani S23 serisinin Fan Edition'ı bu sonuçta. Yani kamera bölümlerini aynı tutuyorsun, bataryayı aynı tutuyorsun. Değişen ne işlemci, bir de tasarım. Başka hiçbir şey değişmiyor. Ya bari hızlı şarjı arttırın, bir de işlemci değişmiş olsun. Zaten yeterli insanlar için. Fiyat uygun zaten. Aşırı şeyi beklemiyorsunuz. Ama maalesef bu telefonda da 25 watt ile sınırlı hızlı şarj. Bunu da söyleyeyim. Yine globalde Exynos 2200 işlemcisiyle satışta telefon. Bunun detaylarına birazdan gireceğim. 4 nanometre bir üretim mimarisiyle üretiliyor. Bunun Snapdragon rakibi aslında Amerika'da, Kore'de, hatta Samsung'un bunu Snapdragon 8 Gen 1 ile satışa sunuyor. Türkiye'ye ve Avrupa'ya maalesef veya Asya'ya yine Exynos ile geliyor. Exynos 2200 güçlü bir işlemci ama ısınan bir işlemci. Bu telefon ile birazdan oyun detaylarına da hangi ayarlarda açtığımda size göstereceğim ama telefon ısınıyor. Şarj olurken de ısınıyor. Böyle kamerada 4K açtığınız zaman, telefonu aşırı kurcaladığınız zaman ısınma sizi hissettiriyor. El yakmıyor, inanılmaz değil ama alüminyum olması da bunun bir etkeni tabii bu ısı hissetmeniz açısından. Ama bunu da söylemem lazım. Çünkü alacak kişiler bunları bilmesi lazım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ayarlara geliyorum. Grafiklere, sese geliyorum. Burada HDR aşırı yüksek açıyor. Ultra HDR'ı tabii açmıyor. Akıcı aşırıya alıyorum ben. Tamam diyorum. Her zaman oynadığımız akıcı ayarlarda oyunu başlatıyorum. Bakalım ne kadar bir performans, nasıl bir performans, akıcılık sunacak bize.
Şu an akıcılığı görüyorsunuz. Gayet iyi. Şöyle. Şimdi hemen bu pompalıyı biz değişelim. Mini 14 alayım ben. Çünkü diğeriyle birini vurmak biraz sıkıntı olacak. Geliyor ama nerede şu an? Onu merak ediyorum. Evet. Bu arada onu kaçırmayayım. Scarlet var burada. Isınma olayı da şöyle diyeyim size. Genelde bir ısınma var telefonda. Onu söylemem lazım. Ama böyle elinizi yakacak kadar yok. Ama genel bir telefonda bu ısınma hissini alıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi Samsung Galaxy S23 Fan Edition zaten yeni cihazlardan bir tanesi. Böyle 3-4 aylık bir telefon. Alınır mı? 22.500 TL. Şu an bu telefonun rakiplerine bakıyorum. Belki Xiaomi 13T ile bu telefonu kıyaslayabilirsiniz. Kimilerine Xiaomi 13T daha iyi bir telefon gibi gelebilir. 13T bu var. Realme 11 Pro Plus vardı galiba bir tane. Bu cihazlara baktığımda S23 Fan Edition Samsung iyi bir marka olsun diye almak isteyenler kesinlikle bu telefonu alabilir. Benim için bu telefonda eksi noktası ne onu söyleyeyim. Şu tasarımdaki çerçeve boyutları, boşlukları. Onun dışında halen de aynı kamera özellikleri ve ondan da ziyade 4500 mAh yine 25 Watt ile hızlı şarj oluyor. Yani bu 2 veya 3 tane durum dışında işlemcisinden tutun da telefonun yine video çekme kabiliyetine, stereo ses kalitesine, ekran kalitesine telefon yine dört dörtlük bir telefon. Şu an dolar artışta olduğu için bu telefonu almak isteyenler çok beklemesin. Bu fiyatlara alınabilecek yine iyi cihazlardan bir tanesi. Düz S23 bu telefona göre daha iyi bir telefon. Ama S23'ün fiyatı şu an çıktı 30-32 bin lira. Arada 8 bin 10 bin TL fark var. Yani 30'lara çıktığınız zaman da farklı modeller devreye giriyor. O yüzden 21-22 milyara alınabilecek iyi cihazlardan bir tanesi S23 Fan Edition. Siz S23 Fan Edition hakkında ne düşünüyorsunuz? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.